Bankacılık sektörüyle ilgili şunu söyleyeyim bakın. Bu hesabı hepimizin iyi yapması lazım. bir trilyon kredi kullandırılmış. altı ayda tarihi rekor. Bu salonda kimse çıkıp kredi bulamıyorum diyemez. Bu kredi kedi ciğer meselesi. Nereye gitti? üç kat, dört kat, yani altı ayı kıyasladığında dört kat artmış. Biz bundan çok rahatsızız. Bakın onun için kredileri durdu. Enflasyonla mücadele dediniz siz.
Evet.
E nasıl yapacağım ben enflasyonla mücadeleyi? Siz krediyi alıp döviz alırsanız, krediyi alıp gidip üç tane araba alırsanız nasıl yapacağız bu mücadeleyi? Şimdi hep beraber bu mücadeleyi vermemiz lazım. Siz dediniz, katılıyorum sonuna kadar.
Evet.
O zaman hepimiz üzerimize düşeni yapacağız.
E zaten
kırkla niye alıyor? Bakın bir, buradaki firmalardan da var. Gelirken baktım İSO üyesi. Sadece banka isimlerini, banka isimlerini de vermeyeyim. Kamu Bankası diyeyim. on altı ile alıyor. Aynı gün kırkla başka bankadan alıyor. Niye alıyor biliyor musunuz? Nereden bulursa alıyor, döviz alıyor. Yatırım yapacak olsa on altı ile bulduğu bir kaynağın yanına gidip kırkla kaynak bulup yatırım yapmaz. Takip ettirdim arkadaşlara. Bakın bu para nereye gidiyor? Döviz aldı. Takip edin, ithalatım var, ödemesi var, hiçbir şey yoktur. Başkanlarımla paylaşabilirim. Özel bilgi olduğu için tabii kamuyla paylaşamam. Şimdi on altı ile alması alabiliyorken gidip niye kırkla alıyor? İhtiyacı yok. Adamın yüz milyon dolar da kur korumada parası var. Ha bu rakamlar o büyük firmalar. bir milyon dolar olan da var, aynısını yapıyor. Kur korumada parası olmayıp döviz alıp oraya giden de aynısını yapıyor. Önce bunları biz hepimiz bir, bakın bunlar hep bu rakamlar, bu e, hesaplar herkes kendini biliyor zaten. Bankacılık kesimde de var, bizde de var, B D D K'da da var. Dolayısıyla biz bunları ben başkanlarımla konuşurken hep söyledim. Özelde başkanlarımla paylaşabilirim. İkna etmek için. Söylediğimiz şeyin doğruluğunu göstermek için. Yardım, yardımlarını istiyorum çünkü. Bakın ben bir, o yüzde on kararı çıktığında B D D K kur on altıya geldi. Bir sayfa bir şey hazırladım. Bu kararı niye aldığımızı, açık, yararları, neyi ve bütün başkanları arayarak, oda başkanlarını, bunu WhatsApp'tan attım. Hepsi burada. Hepsinden de rica ettim. Bakın bu, bu, bu. Çok memnun oldular. Bunu dedim savunun, anlatın iş dünyasına. Bakın kur rahatlı şey oldu yani, aşağıya geldi. Hem de daha sağlıklı bir şekilde de kur, krediye ulaşım. Çünkü burada erişemediğini söyleyen insanlar var. Öbür tarafta daha ucuz kredi alıp hala döviz alan firmalar var. Maalesef iki tanesi dışında kimse ne bir açıklama yaptı ne de çıkıp televizyonda konuştu.
iyi ki varsınız başkanım. Öyle.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.